Merhaba, öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Bugün Coder Live serimizin sekizinci yayınıyla beraberiz. Ben Şule Koç. İkaros and Partners İnsan Kaynakları ve Eğitim Danışmanlığı şirketinde B T İş Alım Danışmanı olarak görev yapmaktayım. sekizinci yayınımızda yine çok kıymetli konuğumuz C T O olarak görev yapan Emra Aşkaroğlu ile birlikteyiz. Bugün Emrah Bey ile Ada programlama dilinde konuşmuş olacağız. Emrah Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ee, sizleri öncelikle yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, ismim Emre Aşkaroğlu, bin dokuz yüz seksen beş Hatay doğumluyum. E, lisansımı iki bin sekiz yılında Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde tamamladıktan sonra iki bin on bir yılında ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği Yüksek Lisans Programımı bitirdim. E, şu anda da sizin de söylemiş olduğunuz gibi teknik yönetici olarak ortağı da oldum.
Hı hı.
on bir on e, yazılım bilişimde çalışmaktayım.
Hı hı.
Bundan önce e, iki bin sekiz yılında Hacettepe Üniversitesi'nden mezun olduktan hemen sonra Ankara Bilkent Cyberpark'ta bir şirkette çalışıp daha sonrasında iki bin sekizin sonu, iki bin dokuzun başında da e, Aselsan'da çalışmaya başladım. E, yaklaşık on yıla yakın bir süre orada çalıştıktan sonra da e, şu an halihazırda çalışmış olduğum iş yerime e, başladım. E, aslında bu e, konuşmamızın konusu olan ada programlama dilini e, güncel bir şekilde kullanmaya devam etmiyorum. Fakat bundan iki buçuk sene öncesine kadar Aselsan'daki çalışma hayatımda bolca tecrübe etme fırsatı buldum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz Emrah Bey. Peki Ada programlama diline girecek olursak, Ada programlama dili nedir? Ne zaman ve nasıl ortaya çıkmıştır? Hikayesi var bildiğim kadarıyla. O hikaye nedir?
Ee, şöyle, ada programlama dili aslında genel olarak yapısal, nesneye yönelimli, aynı e, popüler olan dillerden Java gibi, e, özellikle statik tip, tiplerin bolca kullanıldığı ve tiplerin e, tanımlamalarının zorunlu olduğu bir üst düzey, high level programlama dilidir. E, hikayesine gelecek olursak, bin dokuz yüz seksenlerin başında e, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı tarafından o zamana kadar geliştirilmiş olan aşağı yukarı dört yüz elli birbirinden farklı programlama dilinin kullanıldığı projeye bir standart getirilmesi amacıyla geliştirilmiş. Bu geliştirilme çalışması da o zaman e, sözleşmeyle Fransız bir bilim insanı ve onun ekibine verilerek e, ortaya çıkmış bir programlama dili. Adının bir hikayesi var. Adı, adı, adı ilk kadın e, programcının adından gelmektedir. Lady Ada, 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 Ada Lovelace diye geçiyor.
E, o zamana kadar demiş, dediğim gibi Savunma Bakanlığı'nın bir standart getir, getirme e, amacıyla ilk başlarda var olan projeler embedded real time, yani gerçek zamanlı projeler olduğu için Ada programlama dili de en başta bu kapsamda ortaya çıkmış. Yani gömülü sistemler için ve gerçek zamanlı sistemler için ortaya çıkmış. E, fakat daha sonra e, biraz daha yaygın kullanımı amaçlı e, doksan beş versiyonuyla birlikte, Ada doksan beş versiyonuyla birlikte Object Oriented, nesne yönelimli e, konsepti de desteklemeye başlamış. Ve günümüzde de aslında Ada programlama dili nesne yönelimli olarak bilinir.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Peki programlar arasında karşılaştırma yapmak istersek örneğin Ada dilini C veya Java diline nazaran farkları nelerdir?
E, aslında az önce demiştim, nesne yönelimli bir dil olduğu için Java programlama diline benziyor. Yani e, yaklaşım olarak benziyor.
Hı hı.
E, sintaks olarak, yani kodlama e, tip isimleri olarak değil, sadece yaklaşım olarak benziyor. Ada programlama dilinde yine güncel object oriented dillerde olduğu gibi modüler programlama, parallel processing, exception handling gibi, e, jenerik tiplerin e, jenerik tiplerin tanımlanması gibi birçok özellik bulunmakta. Ayrıca diğer programlama dillerinin ötesinde e, güvenlik kritik projelerde çok önemli bir görev üstlenmektedir.
Hı hı.
Java dilinde söylediği C diliyle ilgili karşılaştırma yapmak gerekirse de e, Ada programlama dili ilk çıktığında embedded sistemler için çıktığı için aslında C diline de yakın.
Evet.
Özellikle Ada programlama diliyle C dili arasında çok hızlı bir geçiş yapılabilir. Birbirlerine entegrasyonu çok kolaydır.
Evet. Peki e, her program dilinin aslında biz soruyoruz avantajları, dezavantajları hepsinin hemen hemen var. Ada programlama dilinin avantajlarıyla dezavantajları nedir?
E, hemen sıralayayım. Yani şöyle, e, dediğim gibi Ada programlama dilinin en büyük avantajlarından bir tanesi güvenlik kritik projelerde çok önemli bir görev üstleniyor olması. Bunu nasıl başarıyor Ada programlama dili? Özellikle e, hataların, ya bir yazılımda ortaya çıkabilecek hataların çalışma zamanında, yani runtime'da değil, daha çok derleme zamanında, compile time'da ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu e, en büyük avantajlarından bir tanesi. Avantaj olarak anlatmaya devam edeyim. Çünkü aynı konsept bir dezavantaj olarak da ortaya çıkıyor. Avantaj olmasının en büyük nedeni siz e, bu programın dilini kullanarak herhangi bir işlem yapmak istediğinizde bu işlemin e, verilerini çok düzgün bir şekilde tanımlamanız gerekiyor. Ada programı dili sizi bunu yapmaya zorluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığınız için aslında potansiyel hatalarınızı derleme zamanında fark edip bu hatalarınızı daha e, production'a çıkmadan önce, canlı yayına almadan önce uygulamanızı e, düzeltebiliyorsunuz. Nihai durumda canlı yayına çıkmadan hemen önce de çok temiz bir kod yazmış oluyorsunuz Ada programlama diliyle.
Ee, diğer en önemli özelliklerinden ve avantaj olarak görülebilecek özelliklerinden biri de az önce bahsettiğim gibi C, C plus plus gibi dillere çok kolay entegre ediliyor olması. Aslında memory'ye, hafıza kullanımını çok iyi başardığı için de gömülü ve gerçek zamanlı sistemlere çok güzel e, entegre oluyor olması gibi söylenebilir.
Evet.
Fakat dezavantaj kısmına gelirsek, az önce bahsettiğim konunun dezavantaj bölümü de şu oluyor. Ada programlama dili sizin safety kritik projelerde strong type, yani tipi çok güçlü ve sabit bir şekilde tanımlamanızı zorladığı için e, günümüzdeki programcılar tarafından kolay bir dil olarak addedilemiyor. Yani siz e, genel olarak sistem tasarımından önce verilerinizin detaylı tasarımını çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da hızlı bir şekilde P O C yapmak istediğiniz, yani çok basit bir uygulamayı hızlı bir şekilde ayağa kaldırmak istediğinizde sizin önünüze biraz ket vurabiliyor. Yani basit bir programın bile ortaya çıkıyor olması biraz zaman alabilir. En büyük dezavantajlarından biri bu. Aslında diğer bir dezavantajı da bu ilk dezavantajdan gelen popülaritenin düşük olması. Ada program dili e, dediğim gibi veri yoğunluklu bir dil olduğu için, veriyi düşünme yoğunluklu bir dil olduğu için çok popüler değil. Popüler olmadığı için de e, kaynak bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. E, bu programlama diliyle çalışan kişilere erişme konusunda zorlanabilirsiniz. En büyük ikinci dezavantajı da bu. Çünkü biliyorsunuz günümüzde yeni bir program dili ortaya çıktığında hemen tutorial'lar ya da işte bu konuda çalışmış olan diğer insanlara başvuruyoruz ama Ada programlama dilinde bunu çok rahat yapamayabilirsiniz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Peki şu anda günümüzde ada programlama dili kurum ve kuruluşlarda neden tercih edilir?
Ee, aslında öncelikle tercih ediliyor mu sorusunu belki öne alabiliriz. Ee, çok çok fazla yani e, Türkiye'de bildiğim kadarıyla ada programı dili çok fazla şirketler tarafından tercih edilmiyor.
Evet. <laughs> Hı hı.
İlk başta ortaya çıkmış olan, olan amacı günümüzde de hala devam etmekte. Yani daha çok savunma projelerinde, yani güvenlik kritik olan projelerde ya da e, yine dediğim gibi güvenlik kritik olan uydu projeleri, otomotiv sektörü, bankacılık sektörü gibi aslında popüler gibi görünen fakat çok arka planda çalışan sistemlerde ada programlama dili kullanılıyor.
Evet.
Yeni baştan bir e, proje geliştirmek istediğinizde adayı tercih eder misiniz? Şirketler tercih ediyor mu? Çok emin değilim. Tercih etmiyorlardır diye düşünüyorum. Fakat e, yine de legacy olan, geçmişten gelen sistemlere bir şekilde entegre olmak istediğinizde ada programlama dilini kullanmak zorunda kalabilirsiniz. E, ama bildiğim kadarıyla şu an E, yine en büyük kullanıcısı Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere ülkelerin savunma e, şirketlerinde Ada programlama diliyle ilgilenen en az birkaç kişilik ekip mutlaka oluyor. Çünkü özellikle mesela Türkiye örneğinde olduğu gibi, benim Aselsan'da çalıştığım zamandaki tecrübemde olduğu gibi NATO ülkesi olduğumuz için, Amerika Birleşik Devletleri de NATO ülkesi olduğu için iki sistem arası entegrasyon sırasında Ada programlama diliyle bir entegrasyon yapmamız gerekebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı durum buna benzer diğer büyük güvenlik kritik projeler için de geçerli olabilir.
Bu dil için hangi projelerde geliştirebileceğimizi aslında belirttiniz ama sektör olarak sadece savunma tarafında mı olur yoksa başka sektörlerde de ADA tercih edilebilir mi?
Aslında tercih edilebilir. Hani güvenlik kritik olarak düşündüğümüz örneğin uçakların e, uçuş sistemleri, uçuş kontrol e, sistemlerinde ya da işte az önce bahsettiğim gibi uydu sistemlerinde bu özel de olabilir, e, savunma amaçlı da olabilir e, ya da bankacılık sistemi az önce söylediğim gibi yine bu tarz e, güvenlik kritik sistemlerde tercih edilebilir ve zamanında da çok popüler bir şekilde kullanılmıştır.
Hı hı. Peki her dil ile genelde bir işletim sistemleri yazıldığına şahit oluyoruz aslında, var. Peki ADA'yla yazılmış bir işletim sistemi var mı?
E, var ama e, özel kullanıma açık değil. Şöyle ki yine e, dediğim gibi savunma şirketlerinde e, savunma projeleri için işletim sistemleri oluşturuluyor Ada programlama dili için. Fakat bunu public ortamlarda böyle genel kullanıma yaygın bir şekilde göremezsiniz. Bazı işte GitHub'larda, repository'lerde ADA'yla geliştirilmiş işletim sistemleri olabilir. Fakat onların da çok güncel olduğunu söyleyemem. Yani hani alıp şu Ada program işletim sistemini kurayım, deneyeyim falan gibi bir şey yapamazsınız. Daha çok askeri sistemlerin işletim sistemlerinde özellikle e, kullanılmaktadır.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, Ada programlama dili için kaynakların az olduğunu belirtmiştiniz yayın başında. Peki bu Ada programlama dilini öğrenmek isteyenler, merak edenler hangi kaynaklara nereden erişebilirler, nereden öğrenebilirler?
E, açıkçası e, böyle bir sorunun gelebil- gelebilme ihtimaline karşı ben farklı kaynaklardan ADA ile ilgili webinar ya da e, bu dili öğre- öğrenme amaçlı eğitimler var mıdır diye biraz araştırdım. Çok fazla kaynak yok.
Evet.
E, fakat hani şunu söyleyebilirim. ADA'nın şu an en son iki bin on iki versiyonu çıktı. iki bin on ikiden sonra yeni bir versiyon çıkmadı. Fakat Ada iki bin on iki nokta org sitesinde tutorial'ları ve dokümantasyonu gayet net bir şekilde tanımlanmış. E, daha çok kaynak olarak burayı kullanmak zorunda kalabilir e, Ada program dilini deneyimlemek isteyen insanlar.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla bazı sorulara cevaplar internette bulunabiliyor ama çok detaylı bir bilgi e, maalesef yok. Bunun nedeni de az önce bahsettiğim gibi daha çok savunma projelerinde olduğu için, savunma projeleri de özel projeler olduğu için çoğunlukla çok fazla internet ortamında bu dile ait soru, cevap ya da kod bulamazsınız e, net bir şekilde.
Evet, doğru. Merak edenler o zaman buralardan araştırarak dediğiniz gibi en azından meraklarını giderebilirler. Peki son olarak sizi izleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır Emrah Bey?
Şimdi aslında ada programlama dilinden konuştuk çoğunlukla. Yani biraz e, bahsetmiş olduğum gibi e, çok özel projelerde kullanılan bir dil. Aslında çok güvenlik kritik olduğu için e, popülerleşmesi gereken bir dil bence. Fakat sanırım e, daha popüler olan güncel e, programlama dilleri de benzer özellikleri sağlamaya başladığı için biraz e, popülerliği düştü.
Hı hı.
E, fakat ben yine de hani bir program dili hakkında konuşuyor olsak bile ben özellikle yazılım geliştirmek isteyen mühendis adaylarım ya da mühendis olanlara şunu önerebilirim. Bir dilin fanatiği olmak yerine daha çok mühendislik tekniklerini, mühendislik yaklaşımlarını öğrenerek programlama mantığı üzerine gitmelerini tavsiye edebilirim. Daha sonradan zaten e, Python gibi, Java gibi çok fazla kaynağın olduğu dil ile bu bahsettiğimiz teknikler e, tecrübe edilerek, pratik kazanılarak kendilerini geliştirmeleri gerektiğini, yani bu yolu izlemeleri gerektiğini tavsiye ediyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum bilgilendirmeniz için Emrah Bey. Yayınımız burada son bulmakta. Ee, tekrar katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Biz de sayenizde aydınlanmış olduk biraz daha da programlama dilinde. Bir hikayesi vardı, evet merak ediyordum ama sizden demek benim için de çok iyi oldu. Çok teşekkür ediyorum. İzleyenler de meraklarını gidermiş olacaktır. Ee, yayınımız burada son bulmaktadır. ikaros and Partners YouTube kanallarımızı takip ederek e, Coder Live serimizden diğer dilleri de araştırabilirsiniz ve sosyal medya kanallarımızı takip edebilirsiniz duyurularımız için. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.